Emevilerin yapmış oldukları mescidi gösteren vesaire. Oraya gidince bir e, gittiğimizde de Ramazan günüydü ve bir teravide bu alanın neredeyse tamamına yakınının dolu.
Lise öğrencisi olan kardeşlerimize e, araştırma faaliyetlerini yürütmeleri ve bilinçlendirmeleri, bilinçlendirme faaliyetlerini yürütmek amacıyla kurduğumuz bir birimdir. Hakikatin izinde e, geçit
İnsanlık için çalıştayımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Emeği geçen herkese şimdiden teşekkür ediyoruz. Şimdi yarım saatlik bir aramızın
Mi oldu? Yani bu rahatsızlık vicdanda mı oldu?
Yani en azından bu boykot ünvanı aldığı için kendi içinden de bir rahatsızlık duyması lazım.
Hmm.
Bence gündemde tutulduğu için daha çok e, hatırlatıldı.
A B C bölgelerinin ehemmiyeti nedir? Ee, yapılan Oslo Anlaşması ile birlikte bin dokuz yüz doksan üç, doksan dört, doksan beş birinci Oslo, ikinci Oslo Anlaşmaları var. İşgalci terör örgütü bir özel yönetim.
Peki e, mümin olanlar var. E, mümin olmak tamam ama yani bu toplumun yüzde doksanı, yüzde doksan sekizi mümin. Fakat
Değil. Sonuçta hani farklı oradaki Müslümanlar beni ilgilendirmez deyip hiç okumayan, hani Twitter'daki o makaleleri okumayanlar var yani.
İsrail arkadaşlar özellikle C bölgesi
Ha, ay evet ya. Evet,
Bir rapor yazmış.
Şimdi sosyal lütfen dışarı çevir ama
Ev güvenliktir, yuvadır. Yuvası yıkılan kendisini ölüm tehlikesi içinde hisseder.
Bir şey yok. Mescid yok. Orası e, çöplük bir alan. Tabii oraya mescid inşa edildi.
Olmadığının diğer kanıtı, bu fikri destekleyenler arasında sadece Yahudilerin değil, aynı zamanda evangelist Hristiyanların da bulunmasıdır. Siyonistler bir devlet kurmak için Osmanlı'nın yıkılışına kadar bir
Kadınlar ise gözlerine sürme çekerek zalime karşı boyun eğmediklerini gösterir. Halk, kimlik inşasını ve motivasyonunu büyük ölçüde dini kaynaklardan almaktadır.
Okulların ve üniversitelerin büyük bölümü yıkılmış olmasına rağmen çocuklar çadırlarda veya enkaz arasında eğitimlere devam etmektedir. Bu durum Gazze halkının bilgiyle direnişini sembolleştirmektedir.